Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir video hazırladım sizler için. Güzel oyuncu İbrahim Çelikkol oğluyla yeni fotosunu paylaştım. Mihri Çelikkol'la evli olan İbrahim Çelikkol sosyal medyada oğlu ve karısıyla fotolarını sık sık paylaşıyor. En son Doğduğun Ev Kaderindir dizisinde Mehdi rolünde rol alan İbrahim Çelikkol'un karısı ve oğluyla yeni fotolarını sizlere takdim ediyoruz arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz emeğe saygı olarak beğen butonuna basmayı, aynı zamanda bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.